Nurlu bir köy hayatından hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve yeni bir öğle yemeğiyle bugün yeniden karşınızda olacağız. Bugünkü öğle yemeğimizde Senem Sultan'dan mercimekli köfte var arkadaşlar. Bu güzel menüyü de sizlerle paylaşmak istedik ve bu arada köyümüzde çok güzel bir yağmur var. Ee, video başlamadan önce sizlere ufaktan paylaşmıştım ve yağmurdan beri devam ediyor. Çok şükür bayağı bir yağdı ve her tarafı göllenmeye başladı. Ee, videomuza e, öğle yemeğimize geçerken de e, ayrıyetten de bu yağmurlu havayı sizlerle paylaşacağım köy hayatında. Çünkü hem de biz hasret kalmıştık hem de sizlere paylaşmak istiyorum. Havalar çok güzel dediniz, çok güzel dediniz sizin buralarda. Gerçekten havalar çok güzel. Ee, dediğimiz gibi bir gün güneşli oluyor, bir gün yağmurlu oluyor. Ama e, normalde hava derecesi ise e, yine güzel. E, bu yağmurlu havalarda on üç on dört dereceye kadar köy hayatında e, sıcaklık bu derecede oluyor. E, İnşallah bu yağmurlar birkaç gün daha devam eder. Hava durumu öyle gösteriyor. İnşallah böyle devam eder diyerek Senem Sultan'ın bu güzel mercimekli köftesine doğru geçelim arkadaşlar. Yağmur e, sabaha karşı biraz durdu ve sonradan yine etkisini göstermeye başladı. E, bugün yemeğimizi içeride yapacağız. Senem Sultan soğanları topluyor. Gerçekten güzel bir menü. Güzel bir menü olacak. Bu güzel menüyü de sizlerle bir tekrar paylaşalım. Odun ateşinde yaptığımız yer e, biraz ıslanmış. Dünden e, tedbirimizi almadığımız için bayağı bir ıslanmış. E, orada yapmayacağız. Zaten e, odun ateşine fazla gerek yoktur bu yemekte. Onun için içeride yapacağız. Şu anda annem hazırlık yapıyor. Ve tavukları da görüyorsunuz. Yağmurdan dolayı içeriye kaçmış. İçeriye girinsene, yuvanız var sizin lan. Lan. Kız. <laughs> İçeriye girinsene. Anne. Buraya bir leğen koysaydık, o leğen var ya.
He.
O suyu bari salonları yıkamak için.
Ha, vallahi ben dedim ona geri getireyim.
Nerede?
He. Koydum da satılı geri kaldırdım.
Söyle, ben getirirdim.
Yok ha, ambarda getireyim. Oraya koydum bak.
He.
Buraya arkadaşlar şu anda böyle şöyle göstereyim sizlere, üst kattan, en üst kattan yağmur yağdıktan sonra su akıyor. Ee, buraya leğen koyuyoruz. Yani leğen kaç saat, birkaç saat, üç saat içerisinde o doluyor zaten. Dolduktan sonra da e, yağmur bitse bile e, ne yapıyoruz? E, salonlara, balkonlara yıkıyoruz. Yani değerlendirmek lazım. Suyu çok kıymetli. O şekilde anne mesela kirleniyor şimdi kış olduğu için şu an oralar çamur. E, biri geldiği zaman e, herhangi biz gelip gittiğimiz zaman buralar gördüğünüz gibi çamur oluyor. Ne yapıyoruz ondan sonra o suyla buralara yıkıyoruz. Bak diğerini de oraya koydu anne.
On sekiz var seviyorum.
Aynen bu şekilde. Bir burada, bir orada. Heh, oraya da koydum. Aziz Allah Celle Celaluhu. Eşhedü en la ilahe illallah. Evet arkadaşlar hemen doldu. Su ziyan olacağına bu şekilde değerlendiriyoruz. Bu arada ezanımızı da sizlerle. Ezan okunduğu zaman videoyu hiç kapatmak istemiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, yorumlarda e, çok güzel yorumlar var ezanla ilgili. Çok istiyorsunuz ezan sesini duymak videolarda. O yüzden paylaşmak istiyorum sizlere. Görüyorsunuz on dakikada beş, beş dakika oldu, on dakika oldu. Suyu nasıl dolmaya başladı. Burada da bir yer var aslında ama.
Senem Sultan hazırlığını yapıyor.
Şimdi şeye koyacağım, mercimeği koyacağım.
Hmm.
Hı. Önce biber salçasını atacağım içine. Suyun içine atıyorum.
Bak geldi. Salçayı mı?
He, biber salçası atacağım biraz.
Malzemelerimiz burada.
Orada gel beri tuzunu falan atayım.
Hı. İlk başta salça değil mi anne?
Salça attım çünkü salça donmuş diye.
Hmm.
Hı, biraz tuz atıyorum. Şimdi mercimeğimi atacağım. Mercimeği atıyorum. Bir iki taşırım kaynasın. Bu kaynayana kadar ben de şeyi, yeşilliğini doğrayacağım.
Hı hı.
Bu kaynasın biraz.
Bir tatlımız vardı anne. Ee, ne tatlısıydı?
Asidi.
Aside.
Hı hı.
Nasıl olmuştu arkadaşlar tatlımız? Bu tatlıyla ilgili yorumlarınızı e, tekrardan buraya yazabilirsiniz. İnşallah bundan sonra da e, güzel tatlılar da e, sizlerle birlikte olacak. E, Ramazan ayı geldikçe, bu üç aylarda olsun, Ramazan ayı yaklaştıkça e, tatlılar da olacak inşallah.
İnşallah.
Bu arada künefemizi uzun zamandır yapmıyoruz anne.
İnşallah yaparız.
Hmm, inşallah yakın zamanda künefemizi biraz havalar da güzel olsun.
Artık şeyler oldu ya. Şimdi bir
İnşallah odun ateşinde yine yapacağız.
he, bu şimdi bir iki gün havalar şey oluyor.
Çünkü bir ara yaptık ya anne odun ateşinde.
He.
Ne kadar güzel olmuştu o da tadı var ya.
İnşallah. Olur yaparım inşallah.
Domateslerimizi de doğruyoruz. Maydanozumuz oldu. O şey kaynıyor değil mi anne ocakta?
He, o kaynıyor. Şimdi onun üstüne de burgul atacağım.
Yani.
O burgulu da attıktan sonra sonra şeye ben şimdi şeyi de kavuruyorum, soğanı da kavuruyorum. Bu kavrulduktan sonra
Ha, soğan da var.
Musti'yi bir türlü getiremedik. Havada yağmurlu, bugün getirmem lazım.
Vallahi. Aynen, orası soğuk olur.
Ee, çok esiyor bir de.
Bir de yo, sel baskını diye şey var. O camba tarafında çok sel basıyor çünkü.
Yok, köye gelmiyor. Ben gördüm de bu havaalanı tarafına biraz geliyor.
Ya. He, Şakuba, Şakuba'ya gelir.
He, o taraflara geliyor da fazla.
Çünkü akşam muhtar mesaj attık.
He.
Sel e, baskını var diye bu yağmurlarda. Bakma, ufak ufak yağıyor ama iyi yağıyor.
He, yok güzel yağıyor maşallah.
He.
Dün geceden beri arkadaşlar çok güzel yağıyor.
Maşallah çok güzel yağıyor. Hiç durmamak üzere.
Maşallah. Yani zaten bir iki gün daha böyle gösteriyor hava durumu. Yani Allah bilir. Ama bir iki gün daha böyle gösteriyor. Daha sonra yeniden e, güneşli havalar kendini göstermeye başlıyor.
Şimdi burgulu, burgulu atacağım.
Sırada burgul var.
Burgul da biraz pişecek.
Aynen. Şubat ayında e, yağmurlar eskisine göre biraz daha anne az değil mi?
Tabii.
Geçen sene bu zamanlar gibi köyde bayağı bir böyle yağmur vardı.
Evet, yağmur vardı.
Şiddetli yağmurlar vardı.
Hmm. Bu biraz pişsin burgulu.
Daha sonra mı soğanı?
Ha, soğan en son efelerken soğanı atacağım üstüne.
Evet. Turşumuz. Turşumuz da geldi. Yanında turşumuz arkadaşlar. Ve yanında salçamız. Yanında yağ.
O biber salçası domatesle çekilmiş. Biber salçası, he.
Bu mu? He.
Biber salçası o domatesle çekilen salça.
Bu da e, güzel hafif yemeklerden birisi, gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Hafif. Turşumuz anne. Bu he, biberler de aynı.
Turşu el yapımı. Biber de el yapımı. Hepsi onlar el yapımı.
Ha, soğuyacak biraz değil mi?
Tabii. Soğumazsa zaten efeleyemez.
Bayağı oldu yapmayalı ha.
He, böyle yapmadık hiç.
Değil mi? Babamın aklına mı geldi?
He.
He, babamın aklına gelmişti.
He. Şimdi soğan, kavurduğum soğanı içine koyuyorum. Yağsız olmaz çünkü mutlaka soğanla yağlanması lazım. Heh, bu biraz soğuyacak. Öfelenemeyecek.
Ve yoğurma işine başladık arkadaşlar. İyice şey kıvama gelecek değil mi anne bu?
He, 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 tabii.
Böyle tutacak birbirine.
Tabii. Biraz sıcak ya.
Hmm. Soğumadı mı biraz dışarıda?
Soğudu da fazla soğursa da ötelenmez.
He. Hmm. Ama zeytin yağının şeyi ne kadar pahalı olmuş ya.
Ya.
Gerçekten çok pahalı ha.
He.
Artık böyle e, espriler başlamış şeyde. <laughs> İnternette görüyorum böyle. Mesela diyor ne hediye aldın bana diyor. Zeytinyağını gösteriyor.
E doğru söylüyor.
<laughs>
Ayçiçek yağı olmuş şimdi yetmiş seksen milyon yani normal bu yağda yerim onu yiyeceğimi.
Hakikaten çok pahalı ya. Öyle böyle bir şey yok ya.
Yani.
O zeytinyağı aynen aslı zeytinyağımız var ya o.
He. Bu yağda yerim en az e, bilirim ne yediğimi.
Aynen. He. Ya gerçekten geçen duydum ben şaşırdım ya seksen milyon dedi.
Ya.
Ben hatırlıyorum buradan bu şeyden önce. Yani beş altı ay önce ne kadardı? elli milyon elli beş milyon.
He.
Ne kadar geldi? otuz otuz beş milyon zam mı geldi ya?
Ya. Ya.
Vallahi yazık günah ya yani gerçekten yani ya gerçekten yazık günah.
Gerçekten fakir fukara ne yapsın? Yani on beş gün yetmiyor. beş kilo alıyorsun on beş gün yetmiyor.
Aynen.
Bir fukara nasıl yesin bunu?
Ya sadece o değil ki yani her şey pahalı.
Her şey oğlum ama zeytinyağı aşırı.
Yani
Heh.
e, hepsi uçtu birden uçtu.
Şimdi yeşilliğini koyacağım.
Yani Allah yardımcımız olsun yani.
Fakir fukaraya Allah yardım eylesin.
Amin. Yani hayat pahalı bu pandemiden dolayı yani işsizlik filan. Zor hayat çok zorlaştı. Yani bir de böyle pahalı olunca her şey
Ya işsizlik bir yanda, fakir fukara Allah yardım eylesin.
gerçekten çok pahalı. Hmm. Bizim köyde bile mesela bazen muhabbet filan ediyoruz. Ya böyle e, laf lafı açıyor böyle mesela yemek gıdayla ilgili filan. Pazara gittim diyor. Pazarda diyor eskiden diyor elli milyona pazar alışverişi yapardım. Şimdi gittim diyor iki yüz iki yüz elli milyondan aşağı pazar alışverişi yapamıyorum.
Ya.
Ya bir meyve diyorum ki meyve alayım eve diyor mesela. Ne diyor? yüz milyon yüz elli milyon.
Tabii ki.
Hani aşağı çıkmıyorum diyor pazardan. Ondan ziyade meyvesinden bitmiyor ki.
Şey getireyim.
Ne kadar olsa yani köy hayatı olsa ne kadar mesela marulumuz, domatesimiz, salatalığımız, limonumuz yani bunlar bizde e, olsa bile yani bahçemizde yetişse bile
Tamam biz yiyebiliriz ama fakir fukara yiyemiyor.
aynen mesela olmayanlar yani şehirde olanlar için hayat daha zor, gerçekten çok zor. Rabbim e, yardımcımız ve yardımcınız olsun. Gerçekten kolay değil, çok zor.
Ramazan ayı geliyor anne, pideler pideler de şimdi.
Ya.
Geçen sene ne kadardı anne?
Evde yaparım pideleri.
Geçen sene ne kadardı pide?
Pide üç milyondu geçen sene.
Geçen sene.
Hmm.
Bugün, e, o zaman beş milyon olur.
Beş. Bu sene de beş oldu.
Aynen. Anne olur mu üç milyon ya? Daha fazlaydı.
Tabii geçen sene bir üçe alıyordu. Tamam e, İstanbul'da tamam beşe alıyorlardı.
Aynen aynen.
Ama burada üç milyondu.
Ya şimdi tam hatırlamıyorum ama e, yani ben dört beş biliyordum. Yani geç İstanbul'dayken.
Tamam İstanbul'da öyleydi.
E, bu sene eğer beş ise, geçen sene beş ise bu sene o zaman rahat e, yedi yedi buçuk olur.
Tabii.
Yani bu şeylere bakıldığına göre öyle olur yani.
Ya.
Bazen anne bu şeyi görüyorum. E, köfte, mercimek köftesini gördüm ben. E, çok böyle katı oluyor.
E, çok katı da işte şey e, yenmez.
He, iyi değil mesela katı, ben de böyle biraz da aynen böyle yumuşak olacak ki ağızda hemen dağılsın.
Bu biraz yumuşak olucu. Tabii ki. Ya o fazla şey pişirmiyorlar. İri iri diri diri kalıyor mesela.
Aynen.
O dağılmıyor ağızda.
Ramazan aylarında da e, yemek yapma işi erkenden olur ya, biraz hızlı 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 çok çabuk yemekler olur.
He. Aynen.
Ramazan ayında zaten şöyle bir şey yapacağız. Ee, mesela yemekleri yaptığımız zaman zaten bugün mesela yemeği yaptık. İftarı da sizlerle paylaşacağız.
İnşallah.
Zaten o günü Allah'ın izniyle inşallah.
E zaten öğlen yemek yenmiyor.
He, zaten ne yapacağız? Onu mesela ikinci gün sizlere paylaşacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. E, zaten yemeklere köy hayatında Ramazan ayında hava durumu yani güneşli havalar.
İnşallah.
Ya şu an böyleyse Ramazan ayında bayağı bir havalar sıcak olur.
Aynen. Biraz elimi yıkayayım.
Hmm. Bugün yine e, Senem Sultan'la ben yalnızız.
Evet, kimse yok.
Müslümüz de gelmedi dediğimiz gibi. Şimdi izlerler. Bir de eşim de izler. Der o yemekleri biz siz götürüyorsunuz. Zaten abim diyor ki, abim görüyor, yeter yeter dedi bir gün. <laughs> İzlemiş izi, yeter yeter dedi yani dedi. Daha önce abim diyordu mesela zaten e, İstanbul'dan gelirken annemin yemeklerine mesela yoldayken gelirken derdik anne şunu yap bunu yap.
Aynen.
<coughs> Görmüyoruz filan. E, şimdi hep paylaşıyorsun görüyoruz diyor <laughs> yemeklere. Geldiğim zaman her gün bu yemeklerden istiyorum diyor.
Aynen.
<laughs> İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah Allah'ın izniyle gelsinler.
Aynen bu şekilde. Başka yanında şey de var değil mi anne bu?
Ayran yapacağım. Turşu var şimdi.
Ha şeyimiz de soğanlı. Ee, bunun anne ne var için, içerisinde?
Ee, o kıyma, soğan, yağ var.
Yağ var.
Başka bir şey yok.
Bu da yanında olmazsa olmazı arkadaşlar. Yani bu yanında mutlaka olması lazım. Ayrıyetten çok güzel bir lezzet veriyor ki, e, yemeğe. Yani mercimek köftesine e, en çok lezzeti veren bu kıymalı, soğanlı kıymalı.
Şey, tabii bunu yağına batırması lazım. Ee, biber salçası mesela o el yapımı. Onun içinde şey var, sadece domates, biber çekilmiş.
Hmm. Hmm. İşte buralarda böyle bir priz olsaydı, bir iki tane priz olsaydı böyle.
Yok ha, var orada, ben elle yapmak istedim.
Yani şimdiki işte aletlere göre mesela priz olsa buralarda, benim mesela yukarıya e, eve mesela üç dört tane priz böyle oldu buralarda mutfak eşyaları için.
Hı.
Artık her şey elektronik olduğu için mecburen arkadaşlar o şekilde yaptık.
Aynen. Şimdi tepsiye koyayım. Hepsini.
Ve videomuzun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Son olarak yağmur sesiyle beraber yemeğimizi sizlerle paylaşalım. Ve gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Ve bir köy hayatı videosunun ve öğle yemeği videosunun arkadaşlar burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Şöyle bir tane. Şansıma kısmetime gelmedi. Çok doldurdum.
Hı hı.